Merhaba arkadaşlar, GTA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. GTA 5'e şu anda sesim nasıl geliyor size? Harika geliyor galiba. Yeni mikrofon aldık dediğim gibi. Şimdi bu şeyin arabası nerede? Hemen bir şu de o şeyin görevi lan. Tamam. Şöyle bir gidelim, şeyin arabasını alalım. Ya da üstümüzü değiştirelim, güzel bir şeyler alalım. Merhaba.
Hi, welcome.
Merhaba. <clears throat> Hi, welcome. Merhaba. Evet, hemen geldim. Şimdi nelerimiz varmış ya. Sadece bu iyi. Başka bir şey değil. Yani değiştirmesek de olur. Bakalım. Şu sweatlerimiz. Arkadaşlar sweatlerimiz orijinal. Bu ne lan? Mesaj geldi. Neyden gelmiş? SMS mi? He, Michael. Normal. Michael. He, silahçıdan gelmiş. Şimdi ne oluyor oğlum? Adamlar konuşuyor. Şimdi alalım arabamızı, Michael mekanına gidelim. Hadi bakalım. Geçen bölüm soygunu yapmıştık. Ve güzelce biz ama bir dakika.
Lately, my bladder got a mind of its own. I guess that's the menopause acting up.
Üstümüzü de değiştirelim. Soygundan beri aynı kıyafeti giyiyoruz. Bir de güzel bir tıraşımızı olalım. Evet bakın. FPS modu.
Where the fuck you been? I called you 4 motherfucking times.
Bak köpek. Oh, Şahin'imiz. Şahin Doğan SLX bu.
Bitch, don't take nobody 4 hours to get their hair did. You fucking lying to me?
Merhaba teyze, ne yapıyorsun orada? Üstümüzü değiştirelim. Kıyafetler. Aha, FPS drop yedik. Harika. Ben bunu giyeceğim. Kapşon ne? Kapşon mu? Gri kapşonumuz gelmiş. Yeni almıştı herhalde. Instagram'dan almış. Neyse. Evet, bu şarkıdan da telif yediğimize göre günlük telif stoğumuzu attık. Hadi bir de buradan yiyelim. Harika. Oğlum çocuğum kapını kapasana.
I knew you couldn't stay away.
Ne diyorsun ya? Değişik uyuşturucu bağımlısı karı ya. Ya ne yapıyorsun? Gerizekalı, düz git. O yolda sollama mı yapılır? Gerizekalı. Evet, oyun niye drop yiyor lan?
Galiba DDoS yapıyorlar. Şöyle. Ay. Şşş. Ne oluyor oğlum? Allah Allah. Arkada çok dosya açık galiba. Oğlum bilgisayar da daha yeni lan. Neyse. Az önce görünce oldu. Evet, Doğan SLX'imizin içi. Türkiye paket bomboş. Klima bile yok. Yanıyoruz burada. Sabah köründe farları açmış bile değişik. Ama sis var. Açalım bir tık biz de. Abi Honda Civic'e benziyor lan içi. Şuna bak. Kaset çalar var amına koyayım. Sene 2013. Tabii siz o zaman hemen şurada bir tıraşımızı olalım. Her neyse. Siz o zaman dünyada bilmiyorum dünya.
The shit?
Ah, what the shit mi?
Out, you nobody. Looks good.
Oo, kuaföre ilk defa gelmişiz.
Yeah, I like it.
Now, I'm telling you, if you don't sleep in that hairnet, you're gonna wake up with your brains in your pillow, dig?
Evrim Akın tıraş ediyor bunu.
All right, I hear you.
Karının sesi şeyden geldi lan. Telsizden geldi. Adamı da karizma yapmış ha.
You ready for a What do you have in mind?
Her bütçeydim. Merhaba. Merhaba Evrim abla. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tam kek oldu ama. E başka şey yok mu? O siktir. Ne oluyor lan dışarıda? Ne? Şeyciler lan. Korktum ben de kavga oluyor diye. Bence bu güzel.
It's going to look so good.
Sizce değil mi? <laughs> Hep böyle yapacağım abi. Bir de bir güzel bir sakal. CJ'deki gibi yapalım. Sakal. Top sakal. Bu kadar. Parayı buldu değişti. Şu anda mikrofon çok iyi, çok canlı. Bakın şimdi. Aa, alo bakın.
Come back anytime.
Çok iyi bir mikrofon. 1100 lira para verdim. Hak etsin ama. Yani sırf sizin için. Senin için. Bu arada hedefimiz 100 abone. 100 abone de artık Allah kısmet ederse düzenli yayınlara başlayacağız. Düzenli yayın dedim böyle haftada bir falan oyunlar oynayacağız. Ama yayınlara kimse gelmiyor. Çok geç açtığım için galiba.
Yeah, that's dumb luck right there.
Şu anda saat kaç? 5.30 galiba. Hemen bir bakalım. Aynen 5.30. Şu araları açsak sabah kaç değil, akşam 5.30 bu arada. Haberiniz olsun.
Oha, ne oluyor oğlum? Tenis kortu almış Michael. Yaptırmış yani. Abi adamda para bol. Bu korna da çok iyi. Bunun garajına park edebiliyorsun mu? Aa, bizim çaldığımız araba var. Sana bir şey söyleyeyim mi? Tam Barzani oldu amına koyayım. Aa, kendi gidiyor lan, ben bir şey yapmıyorum. Ne haber? Başkan?
Oh, hey, there you are.
What's cracking?
So, we all good?
Hell yeah, we all good. We did it.
Yeah, you're fucking A right we did.
Başardık.
So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy.
Oo.
Get us 50 cents on the dollar. <laughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker.
Harika. Oo, harika.
Whew, cheers.
So that's that, right?
Şerefe.
I hope so.
The whole job. Everything about it.
Aha bu
Anyone who knows your file, what is wrong with you?
kim lan?
Davey! Long time no see.
And what about Trevor? If that fruitcake realizes, no, finds out you're alive, you are D-O-N-E fucked!
Hi, Trevor mı? Öldü mü?
Don't worry about Trevor.
Niye lan?
Trevor's dead. It's gotta be. Besides, I didn't have nothing to do with it.
Aynen öldü aynen.
Whatever the hell it is you're talking about.
Nothing. Really?
Göreceğiz.
The criminals are believed to escape with millions of dollars worth of gems, precious stones, and...
Oh, hey.
Aha, haberlere çıkmışız.
Albert Story had a lucky escape when the thieves ran straight into him.
Yeah, I was just doing my job, and I say to this guy, hey, you gotta move these bikes.
I don't know anything about that.
Haberlere çıktık en son.
This other guy runs out of the shop, he pushes me over and says something like, you forget thousands of things every day.
Haydi. Ne oluyor lan? Haydi arkadaşlar, burayı izlememizi tercih ederim.
We'll make sure this is one of them. That was pretty scary.
Back to you in the studio.
Haydi takım taklavat.
You want to get lit now, sugar?
Makes 28 million a year.
Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Yok sağ ol.
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Leave it, Johnny! Leave it!
The crystal has got us, babe, but that don't make it right. Don't make nothing right. Not what you done with me.
I'm telling Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Şu anda kola içiyorum.
Are you? What are you saying?
Fucking my girl, man. It's wrong.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
Aa arkadaşlar çok ayıp.
You think this is funny?
Get them off!
Ama bu GTA.
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy?
Hadi bakalım.
Get my boy sucked from his toothless gums.
Fuck you, Trevor.
Oh,
I still love her.
All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on.
I don't mean nothing by it, man.
I know.
I messed up.
I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah.
Abi nasıl bir deliye geldik ya. Bak şimdi.
Fucking shit!
Ay.
Cut! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Johnny! Huh? Next time, don't get in my fucking face!
Johnny Tahtalı köy boyladı amına.
I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then!
Johnny hakkın rahmetine kavuştu.
Wait.
<laughs> Onu vermeden önce düşünecektin. Gerizekalı karı. Evet, Trevor babaya geçmiş durumdayız.
The wheels are in motion. We gotta reach out to the rest of them.
Wade hadi lan.
A retouched impression that lies about your...
Salak mısın sen ya? Yanlış diyoruz. Abla da burada torba tutuyor.
Wait.
Arkadaşlar bunlar.
This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him.
Really? My cousin's there, but I don't...
My cousin. Ya bu Wade de
Find him! Wade!
Does this mean I don't have to come see the bikers?
gerizekalı ya.
We're in a hurry, but not that much of a hurry.
But if we bury Johnny in the desert and then quiet down that bitch Ashley he was in, then they don't need to find out about it.
Film.
You think it's clever to disrespect women?
Disrespect? What? I wasn't disrespecting. I was just saying we should kill her.
You called her a bitch! Ain't you got a mother?
Oy, Trevor'dan namus dersleri.
Everyone got mothers, at least one.
Ya dayı ne diyorsun sen Wade ya? Saçma salak işler anasını satayım. Lan ben
The bikers are meant to be over by the farm on the right.
hemen hemen. Merhaba, selamünaleyküm.
Whoa, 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 whoa.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here.
Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh?
Johnny eski Johnny değil koçum.
Hey, hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that?
Evet, bunlar GTA 4'ten karakterler.
Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man?
Onu da oynayacağız.
And the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot?
DLC'sinden. Haydi.
Well, thank you very much, cowboy.
Cowboy.
Bullshit! Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers.
Neydi lan bu karakterin ismi?
Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh?
Şu sarı saçlının bir adı vardı ama tam hatırlayamıyorum
You got something you need to say?
This better be bullshit.
ya.
Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies!
Bunlar niye şey gelmiş lan Los Santos'a?
All right. We follow the van back to the rest of them. Then the Lost MC are out of this region for good.
Oy.
Whoa!
You got him! Two makes the set. Tight work.
Bu kamyonu da indirsek çok güzel olur.
Yeah, you didn't see that coming.
All righty, Root. Now we just sit on this guy till he gets to them.
Millet burada doğa gezintisi yapıyor, biz silahlı adam kovalıyoruz.
The van won't get there if we shoot it too much.
<clears throat> Nasıl bir kafa ya?
Did you see the look on their faces?
We scared them, didn't we?
Yeah, thank fuck they didn't make you for the harmless idiots you are.
Lastiğini patlat lastiğini. Hadi, hadi lan. Patlamadı amına koyayım lastiğini.
Hold off till we get there, right?
You need some seat belts back here or straps or something.
I only keep things in the back I don't mind losing.
Hadi hadi hadi. Ah, Allah seni ne yapsın.
Oh.
Aha vurdun galiba.
I thought you was letting them go to the others.
Son of a bitch!
Aha yalpalıyor.
I can't see us taking out all the bikers disco, boss. I mean, there'll be some by that airstrip and some over, you know, by that.
If not today, their time will soon be upon them.
Hadi be.
Maybe you should hold off shooting the van. You keep left. We might be able to jump across there.
Yapmayacağım. Çünkü bir kere yaptım, failed oldu.
Aren't we meant to be letting the van run? The van won't get there if we shoot it too much.
He, vurma diyor, oraya yaramaz diyor. Ama mermim de bitti anasını.
Do we know where they're going yet?
I got a feeling, yeah, but we gotta make sure.
Once you know, you could drop me and Wade at the trailer.
Ay şu anda kolum nasıl titredi biliyor musun?
Maybe bring Chef to finish them.
We do this now, Ron, all of us. I gotta taste dirt bike your blood.
Abi bu araba çok yavaş ya. Gidemiyoruz amına koyayım, baksanıza.
That's it. Yeah, lead us back.
Evet geldik karavan. Ne yapıyor lan bu eşek?
Come on, come on.
La oha.
Where we headed?
Oh, look, look, they're pulling up. You did it, Trevor. They're stopping.
Motorcuların işini bitireceğiz.
Evet.
I don't like clubs!
Evet, bunun da özel gücü bu. Bu öldürdükçe zevki geliyor ama ben kolsuz olduğuma vuramıyorum. Nerede bu eşek? Sen de gel. Sen de gel. Ay, mermim bitti. Ve şimdi özel güç de gidecek.
Step right up! Step right up!
Ya ben niye Q yerine CTRL'ye basıyorum?
This is hard for me too! I've had to kill half the tweakers in the county!
Bir dakika, o nereden sıktı? Lan abi ben niye Q yerine? Bende de salaklık var biraz ya.
Come out and avenge your fallen comrade!
Ya amına kodum eşeği.
The TP Corporation is taking over!
Ben de biraz körlük de var ya, kusura bakmayın. Evet, görüyor musunuz kolsuzluğu? Kol GG amına.
This is hard for me too! I've had to kill half the tweakers in the county!
Ay ay yapma.
You ain't got anything flammable like a meth lab in that trailer, do you?
Ben ölmedim mi? Ya ikisini de mi öldürdüm?
And suddenly, everything makes sense!
Harikayım ya ben. Ya şöyle vuralım. Ay harika.
Where are you going? It was just getting exciting!
Kaçıyorlar, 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 kaçıyorlar. Hemen kamyonete geri dönelim.
Thanks for all your help there, fellas. Now get back in the truck! Wade? What are you still doing here?
You said...
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation?
Hadi wait.
Oh, yeah, pick me up some sticky bombs.
Lan gölün kenarında ne yapacağız?
We're dropping in on Ortega.
The Aztecas? That makes me nervous.
Azteca?
Ah, don't be nervous, nervous, Ron. He'll be fine with the takeover.
Los Aztecas?
Takeover? Trevor! We don't need to. Now the bikers are gone. It's just us, the Aztecas, and the O'Neills. The market's big enough.
Onu yılların da amına koyacağız.
This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
Sen rahat ol koçum.
Here he is. Let's wake him up.
What? With the truck? Trevor, no, come on. Ortega runs the whole county.
Don't anymore.
Bana ne oğlum, ben yöneteceğim.
Come on, come on, come on!
Oy baba ne yapıyorsun? Abi Halis mi?
Yeah!
Oh, fuck!
Ya hayırdır koçum?
What the fuck, Trevor?
This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The Lost MC are out of business.
Taşan sikimizden vurulmuşuz lan.
The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise, or they ain't going.
Kalbimizden de vurulmuşuz lan.
Saying something don't make it true.
Ah! It's only out of professional respect.
The shot callers ain't gonna be happy.
I think he gets it.
I'll go away, man, but my people...
Siktir lan. Siktir git.
You sure you want to do this?
I always let you operate.
Yer lan.
Oh, that feels better!
Bu da
You sure mean business, T. Come on, T, let's go.
tabi lan. Ya sen salak mısın? Bin onun mekanına git. Gidelim başkan.
I don't know what these naysayers are talking about. Look at me. I'm cranked on speed most of the time, but I'm productivity personified.
You sure achieved a lot today.
It was time to put my affairs in order.
You going somewhere?
Soon as I find that specter on the TV, Michael Townley.
Michael Townley.
He's your buddy you said got shot, right? You guys used to
Aynen telif yiyelim aynen.
run together.
Yeah, that's him. My best pal.
I thought he was dead.
You're catching on fast. Yeah, the fucking ghost I've been talking about.
Ölmedi o.
He's alive?
He's walking and he's talking.
Tabii lan.
He's sticking up joints, so I guess, yeah, that makes him alive, don't it?
Keşke bu işlere bulaşmasaydık ya.
And how you know it's him?
It's his M.O., and it's the same corny shit he was spewing 10 years back.
This could be a trap, Trevor. What if someone wants you to think he's alive?
I was fooled when I thought he was dead. I ain't fooled now. Michael Townley lives and breathes. He's in Los Santos, and he's got some explaining to do.
Aramızda meseleler var dayı.
They could be trying to draw you out into the open.
Özel.
That's a conspiracy theory too far, even for you, Ronald.
Really?
Ronald.
Well, anyway, it seems like a shame for you to be going just as TP Industries is finding its feet.
Ay nasıl girdim ama? Halis mi? Trevor Phillips Endüstri.
Get out of the car, Ron. Any time to think.
Hadi Ron. Siktir lan.
Run!
Koşsana oğlum. Bu Trevor'ın nereye? Aracınızı garaja park. Abi bu ne lan? Yemin ediyorum. <clears throat> Şeydeki evler daha iyi. Oğlum bu ne ya? Oğlum bu ne ya? Bak televizyon çalışmıyor. Bu ne oğlum? Yemin ediyorum. Bekar evi daha iyi lan. Bak adam işini görüyor. Trevor Wade. Evet. Bye.